Evet, yayınımıza Stüdyo Washington'la devam ediyoruz sayın seyirciler. ABD kaynaklı tarife gündemi, Trump kaynaklı tarife gündemi bütün dünyada piyasaları domine ediyor haber akışıyla. Amerika'nın Çin'e uygulanan vergileri %145'e yükseltmesinin ardından az önce de ifade ettik ilk bölümde Çin de Amerika'ya uygulanacak tarifeyi %125'e çıkardı. Bu yeni tarifelerin yarın itibariyle devreye gireceği belirtildi. Son durumu alacağız, son yeni haberleri, son bilgileri alacağız. Açıklamalar nasıl şekilleniyor? Ekotürk ABD temsilcisi Anıl Sural aktaracak. Anıl merhaba.
Merhaba, iyi yayınlar, iyi akşamlar Özlem Zengin.
Çok çok teşekkür ediyoruz. Haftanın son işlem günündeyiz ve açıklamaları takip etmeye devam ediyoruz. Bu tarifelerle ilgili Çin'e yeni bir vergi daha, yani dediğim gibi Çin'e yönelik vergileri yükseltti ABD, Trump yönetimi. Çin'den misilleme geldi. Öncelikle bu tarife gündemiyle ilgili yeni açıklamalar oldu mu bu süre zarfında? Bu sürecin nereye evrilmesi bekleniyor? Nedir son bilgiler, son açıklamalar?
O yüzden o kadar çok hızlı açıklamalar, hareketler oluyor ki kaçırmak, <laughs> Amerikalılar takip etmekte zorlanıyor. Aslında Donald Trump'ı hatırlayalım. 2 Nisan 2025'te Kurtuluş Günü dedi. Şu an buradaki içinde bulunduğum basın toplantı odasında Beyaz Saray'da açıklamalar yaptı ve dedi ki artık Amerika'nın Kurtuluş Günü'dür. Bugünden itibaren ek vergiler gelecektir. Pazartesinden itibaren hareketli anlar yaşandı. Donald Trump geri adım atmayacaklarını, bunda kararlı olduklarını söyledi. Ek vergilerin Amerikan ekonomisine, özellikle cari açığa, bütçe açığa oldukça yararlı olacağını söyledi ve aynı zamanda da Amerika içindeki üretimi arttırmak istediklerini, çünkü son yıllarda baktığımız zaman Çin'de üretimin oldukça yükseldiğini biliyoruz ve Donald Trump Amerika içerisindeki üretimin daha da arttırılması gerektiği için bu adımları arttı ve o kartonetlerde bütün ülkelere ek vergileri gösterdi. Çin, Vietnam oldukça yüksekti ama hafta başından bu yana baktığımızda Donald Trump her ne kadar geri adım atmayacağım dese de geçici olarak vergileri durdurduğunu söyledi. Bununla da ilgili aslında yakın kaynaklar daha önce Amerikan medyasına konuşmuştu ve geçici olarak 90 gün süreyle ertelenebileceğini söylemişti. Donald Trump bunu her toplantıda reddetti ama son yaptığı açıklamada geçici olarak durduracağını söyledi. Çin'le ilgili ise geri adım atmadı. Çin'e geri adım atmayacağını söyledi ve bununla ilgili özellikle Çin'in çok daha fazla etkilenmesi %145 olan bu oranın kalması gerektiğini söyledi.
ABD genelinde aslında enflasyonun artacağı endişeleri var. Bu da Amerikalıları yakından ilgilendiriyor. Ama Donald Trump'a baktığımızda Donald Trump her ne kadar ben ertelemeyeceğim, böyle devam edeceğiz dese de şu anda son durumda 90 günlüğüne ek vergiler ertelendi. Ama Çin'le ilgili ise bu ertelemeler gelmedi ama Donald Trump Çin lideriyle ilgili, Xi ile ilgili yaptığı açıklamada kendisi şunları söyledi. İşte yakın dostum, kendisiyle görüşeceğim, bununla ilgili konuşacağını söyledi. Yani Donald Trump'ın yaptığı açıklamaları buradaki gazeteci arkadaşlar da Amerikalılar da takip etmekte bazen zorlanıyor. Çünkü Donald Trump çok farklı açıklamalar yapabiliyor. Dediğim gibi son olan açıklamada 90 günlük bir erteleme söz konusu. Her ne kadar daha önce Donald Trump bunu reddetse de daha önce de dediğim gibi ertelemelerle gelmişti. Geç olarak girecek diye en son 2 Nisan tarihiydi. Aslında çoğu kimse bunu pek de beklemiyordu. Bir senatör de şöyle bir açıklama yaptı. Bu süre zarfında kimler borsadaydı, kimler neler aldı sattı, bunlar açıklanması lazım.
Evet.
Çünkü bazı kaynaklar aslında Donald Trump'ın kendisinin yakın kaynaklarını, Beyaz Saray çalışanlarını, çevresinin bildiğini bununla ilgili Amerikan medyası iddialar ortaya koyuyor. Bir senatör de yaptığı açıklamada bu süre zarfında kimler bununla ilgili Amerikan medyası iddialar ortaya koyuyor. Bir senatör de yaptığı açıklamada bu süre zarfında kimler para kazandı? Amerika'da biliyorsunuz önceki meclis başkanı Nancy Pelosi de oldukça bu anlamda meşhur. Borsadan milyar dolarlar anlamında ne kadar çok kazanç sağladığını, eşinin borsayla kazançlarını sağladığını bununla ilgili araştırmasını istiyor. Bundan dolayı kimileri de şöyle bir iddia yapıyor. Aslında Donald Trump geri adım atacaktı. Bunlar biliniyordu. Sadece yakın çevresi bununla ilgili önlemler aldı. Ona göre hareket etti. New York Times'a baktığımızda, Amerikan haber kanallarına baktığımızda ise kendileri de aslında öncesinde 90 günlük ertelemenin olacağını yazmıştı.
Hı hı.
Yani içeriden aldıkları haberlerde bunları da görebiliyoruz. Şimdilik belki piyasa biraz daha sakinleyebilir. Hem hafta sonu hem de Donald Trump önümüzdeki yarım saat içerisinde Florida tarafına, Mar-a-Lago tarafına hareket edecek. Hafta sonu biliyorsunuz tatilde geçiriyor. İlk başta bazı programlara katılacak Maryland'la Washington yakınlarındaki askeri hastanede. Belki bir açıklama olabilir. Biz de onu takip ediyor olacağız.
Evet, bunu dedik.